Hocam kim ölmüş böyle ya? Salih diyebilirim. on altı yaşında gitti, kaybetti. Vah yazık olmuş yemin. Osman onlar nereye gitti ya bu arada? Bilmiyorum bir. Çeto abi mi bilmem. Birilerini çağıracaklarmış. Öyle böyle yani. Allah rahmet eylesin ya. Çok iyi insandı ya. Aynen. Yazık oldu lan çocuğa var ya. Allah annesine sabrısına yardım etsin. Amin. Ailesine sabır versin yani. Peki köyde ne olmuştu? Diğer bölümde hatırlarsanız mafya Salih'i öldürmüştü. Bakalım bu bölüm nasıl olacak? İyi seyirler. Evet Salih. Seni niye buraya verdik? Vallahi anlayamadım. Neyse eve gidelim hadi. Oğlum bu hapse girsem var ya onu mahvedeceğim oğlum. Mahvedeceğim lan. Adem bence sakin ol. Zaten çürüyüp gidecek. Şerefsiz ya. Hadi Osman gidelim biz de. Evde kalalım. Bu ev. Hı, tamam. Zaten düzenlemişler.
Biraz şöyle kalalım, tamam mı? Şöyle konuşalım. Keyfimiz yerinde gelsin biraz. Ben bir Çeto abiyi arayayım, sonra gelsin, tamam mı? Tamam. Çeto abi. Efendim. Hele bizim köye gelsene, sana konum atacağım, oraya gel. Tamam geliyorum Yiğit. Tamam abi. Birazdan gelirim. Evet Yiğit beni aradı, ben de gideyim bari. Bu ne biçim araba ya? Neyse. Ne söyle. Gideyim. Ya arabamı hurdacıya bıraktım, ben de yürüyerek geldim ya. Arabam gitti ama. Neyse ben de yetkilileri bakayım neredeler. Nerede lan bunlar? Konuma bakayım. Evet, bir eve, bir evde duruyorlarmış. Tamam. Gidelim. Aa Çeto abi hoş geldin aramıza. Gel otur istersen. Vallahi kardeşler, arabamı yurdacıya bıraktım. Çünkü arabam az kalsın patlayacaktı, dumanlar çıkmıştı. Neyse biz de uyuyalım ya. Ben uyuyacağım şöyle. Eh. Vallahi anlamsızca benim de uykum geldi. Zaten sabah. Neyse uyuyalım. Bunlar nasıl uyudu lan böyle, neyse. Lan mafya! Mafya! Lan bu ses ne? Lan Arda, Yusuf, lan beni kurtarın oğlum. Bundan sıkıldım lan. Sana yol yaptık. Hadi gel. Hadi. Oğlum adamlar çalacak ya. Aha çaldı bile. Çaldı çaldı, kaç. Kaç oğlum. Bizim gizli yerimize gel. Burası mı lan? He. Kaz kaz çabuk. Ana gizli yere bak. Oğlum bu Nub'un gizli yeri. Neyse. Oğlum gizli yer ne güzelmiş lan. He. Lan. Mafya kaçmış oğlum. Ha siktir oğlum. Nasıl kaçar lan? Bakayım. Ananı sikeyim. Nasıl kaçmış oğlum? Oğlum daha güvenli yapsaydın ya Osman. Bu ne lan? Tam kavga etmeyin, ne olmuş? Ne? Neyse bir şey olmaz. Zaten öldürürüz. Zaten bende emanetler vardı. Gelin bir bakın. Bakın emanetleri koydum. Emanetler nasıl? Çeto abi biz sıfır bir dizileri falan değiliz. Bunları kaldır. Olsun ya, bunları öldürmek için. Neyse tamam. Of be, bu emanetlerle var ya mafyayı öldüreceğiz oğlum, öldüreceğiz. Abi bunları nereden buldun lan böyle? Neyse.
Oğlum güzel, çok güzel ya. Yemeğim var ya mafya. Bunu uğraştık ya. Burada yemek yeri var. Yatma yeri var. Sana özel bile yaptık ha. Oğlum var ya çok eğleneceğiz. Bir de şeyle gidecek bir kapı vardı, o bozuldu ya. Neyse diğer şeyle gideriz. Bu arada seni niye hapse attılar lan? Çok merak ediyorum. Bir tane Salih'i öldürdüm diye. Oğlum niye öldürüyorsun insanları? on altı yaşındaki birini niye öldürüyorsun oğlum? Yanlışlıkla öldürdüm. Siz dediniz öldüm diye. Oğlum Osman'ı falan öldürün dedim. on altı yaşında öldür demedim lan sana. O da benim arkadaşımdı lan. Niye öldürdün? Bilmiyordum. Özür. Oğlum Salih benim de arkadaşımdı lan. Değil mi Arda? Evet, ikimizin de arkadaşıydı. Ama mafya tanımıyor ki onu. Tam bir şerefsiz olduğu için öyle. Neyse ben emanetleri getirdim bakın. Of emanetlere bak, bunları tam bir Osman öldürmeli. Kes lan! Tamam tamam. Neyse. Emanetleri tam Dubai'den getirdim oğlum. Dubai'den iki dolara aldım. iki dolar ne lan? Şu kadarcık şeyler iki dolar. <laughs> Oğlum bunları T L yap alacak mısın? Alamam abi. O zaman sus. Şerefsizler ya. Neyse bunlar tam bir sulda. Şey yaparken otururken onlara vuracağız ha. Oğlum Salih'i niye öldürdün lan? Piç ya. Sana ne lan? He, sana ne? Allah Allah. Bana ne lan Salih'ten? Her neyse. Çeto abileri de gelmiş. Daha uyurken gördüm onları. Neyse bir şey olmazsa öldüreceğiz gideceğiz. Hadi uyuyalım beyler. Yarın büyük gün. Hadi. Uyurlar ve yarın olur. Oh be. Ne uyanmış. Orada konuşuyorlar. Gelin beyler. Şimdi onları tam sikme vakti. Lan siz kimsiniz oğlum? Sen git yoksa sen de ölürsün lan. Kim, ben mi? Evet sen. Allah Allah. Kim ölecek? Oğlum git. Git sinirlerimi bozma. Tamam abi vurma. Oğlum bu suya gidemem. Gelin gelin. Var ya onları tam bir kafasından vuracağım. Osman kafasından mı vursam bilmem kim. Osman'ı vurmayın lan, sana ne lan? Çabuk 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 gelin gelin gelin. Sudayız. Hey Çeto abi. <gasps> Lan mafya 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 mafya. Allah'ım pis Adem. Ah kolum. Ah, ah kolum. Ah.
He, iyi sıktık lan. Al al. Oğlum sıkışıp kaldım ya. Şu arıdayı vuracağım. Ah. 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 Helal lan. Ben de şöyle vurmaya çalışayım. Piç Osman. Al lan. Kolum. Ben de gideyim. Lan bu silah sesleri ne? Ne oluyor lan? Lan anam. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Neyse ben de gideyim. Zaten kolumdan vurdular. Aha kaçıyor. Al. Ah. Acı. Ah. Lan piçe bak al. Lan değmiyor. Su çetoya vurayım al. Of. Oh. Aldım. İkimiz kaldık. Çeto abi de gitti. Öl lan piç. Piç Yusuf. Lan. Oh. Uf. Acıyor lan. Lan ben tek kaldım. Neyse ben de gizliden kaçayım. Aha al. Aa. Sen de al. Aa. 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 Sonunda düştü suya. Zaten ölür. İyi misin Osman? Lan Yiğit kolum çok kötü açıyor. Çabuk eve gidelim. Tamam çabuk. Çabuk gidelim eve. Hadi.